Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu videoyu her gelen beğeni için tuzlu domates yiyeceğiz. Bu e, ilk videomuz.
<coughs> Çekiyorum lan.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ye ye. Biraz tuzu bastık. Adam kusacak. Ye onu. Ye onu. Ye onu. Tuz var mı? Anne tuz verir misin? Ver anne ver. Bam hepsini lan.
Buraya dökmüşsün.
Oy. Dur ben de yiyeceğim.
Bitti.
Yapmayın şöyle şeyler ya.
Güzel oluyor anne. Çekiyorum ya, bandırsana oğlum.
Bitti.
Balıkesir bandırmamışsın.
Video bitsin.
Yapmayın anneciğim, yapmayın lütfen ya.
Video bitsin.